Vatandaşların alım gücünün düşmesiyle birlikte Samsun'da kuyumcularda çeyrek altın yerine gram altına yöneliş artarken, esnaf her geçen yıl işlerin azaldığını söylüyor.
En çok talep gram altın. Uzun süredir gram altın liderliğini koruyor. Yani kabaca 5 yıldır neredeyse gram altın kimseye kaptırmadı ve hiç de kaptıracağı benzemiyor. Tabii ki, tabii ki. Düğünlerde de artık önceden biraz daha çeyrek, yarım gibi şeyler takılırdı. Hatta çeyrek takıldığı zaman biraz ayıp olurdu. Artık gram altın bile lüks oldu ama en çok şu an gram altın takılıyor denilebilir. Ya piyasada hafiften bir hareketlilik var. Özellikle bu altının ani yükseliş ve düşüşlerinde tabii ki halkın da bir hareketiyle bir hareketlenme başlıyor. Ama beklenilen bir hareketlenme yok. Ya dış siyasetteki olaylara biraz dayandırıyoruz biz. İşte dış taraftaki olan biraz savaşlar olsun, durumlar olsun altının fiyatını etkiliyor. Ondan dolayı da altın biraz oynaklık gösteriyor. Şu an altın en 1980'deki bile ons miktarındaki değerini bile aşmış durumda. Nereye kadar gideceğini biz de korkuyla bekliyoruz. Hareketlilik her geçen sene düşüyor. Altın fiyatları arttığı için halkın biraz alım gücü düşüyor. Bundan dolayı hareketlilik her geçen sene düşüyor. Bizim ümidimiz düşmemesi yönünde ama göstergeler biraz daha düşeceği yönünde. Gram altının fiyatı ise her geçen gün <laughs> artıyor. Biz de hani hiç düşecek gibi gelmiyor bize de. Biz normalde altını sene sonunda 5000 lira gibi olmasını bekliyorduk ama sene sonu gelmeden şu an 9. ayın başlarında altın 5000 lira barajına geldi. Bu saatten sonra ne olur? Biraz korkutuyor ama altının ben hiç düşeceğe benzediğini düşünmüyorum. Hala artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda 1 gram altın, külçe altının 1 gramı 4930 lira civarlarında. Çeyrek altın adeti 7900 lira. Yarım lira 15.800, tam lira ona binaen 31.800 civarlarında. Ata lira da şu an 33.000 civarlarında seyrediyor.